Hey!
Selam. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hadi bugün sizinle beraber ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Bugün önümüze gördüğünüz kapların altında değişik şeyler var değil mi hadi?
Evet.
Ama bunların ne olduğunu bilmiyoruz. İyi şeyler de olabilir.
Kötü şeyler de.
Evet arkadaşlar, bunları belirlemek için üstünde gördüğünüz rakamlar var değil mi hadi?
Evet, lakam.
Bu rakamları nasıl yapacağız? Önümüzde gördüğünüz kaseden
Kaseden bir tane kağıt seçip içini açacağız.
kağıt seçip içini aç.
Sonra hangisi varsa o numaradakini alacağız.
Hangi rakam gelirse altındaki onu yiyeceğiz.
Sonra onu yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Yemezsek
Peki onu size kim hazırladı?
Olur bence. Bunu bize kamera arkası hazırladı. Yani ne olduğunu bilmiyoruz.
bilmiyoruz.
Hepsini kamera arkadaki kişilerden ablamız hazırladı. Yani bu kişi belli değil. O zaman videomuza başlamadan önce bir konumuz var değil mi hadi?
Evet.
O zaman kim geliyor?
Hop.
Evet. Kuzenimiz Sevimnur geldi arkadaşlar.
Evet.
Hoş geldin.
Hepinize merhaba, ben Sevimnur.
Hoş geldin Sevimnur. O zaman konumuza geldiğine göre video geçelim mi hadi?
Geçelim.
Hop!
Hop.
Evet arkadaşlar, fakat bir şey daha var değil mi hadi?
Evet.
İyi şeyler olduğu halde kötü şeyler de var. Bu kötü şeyleri hemen ağzımızdan çıkarmamız lazım.
Evet.
10 saniye ağzımızda durması lazım değil mi hadi?
Evet.
Bu 10 saniye durunca kurala geçebiliriz. O zaman konumuz olan Sevimnur başlasın mı videoya ilk önce?
Başlasın.
Evet Sevimnur. Hemen kaseden bir rakam, bir tane kağıt seçip hangi rakam çıktığını söyleyerek önümüzdeki şeyi çekelim.
6.
<clears throat> Evet arkadaşlar, Sevimnur 6 geldi. Hangisi 6? Hangi taraf?
Şuradan başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bu taraf 1 mi? Bu taraf 1 mi?
Doğru.
Bu 6 mı? Tamam, önüne al.
Evet.
Şurayı bozma.
Al bakayım.
Evet. Bakalım arkadaşlar Sevimnur'a ne çıktı? Çok heyecanlıyım.
Ne çıktı? Ay.
<clears throat> Bakalım.
Hadi çekeyim. Ceviz.
Evet.
Arkadaşlar Sevimnur'a ne çıktı hadi?
Ceviz.
Evet arkadaşlar. Ceviz ne işe yarıyordu hadi?
Afiyet olsun.
Beynimizi güçlendiriyor.
Evet arkadaşlar, afiyet olsun Sevimnur.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, bu iyi şeydi. Bunun yanında kötü şeyler de var değil mi hadi?
Evet. Şimdi ben seçiyorum.
Evet, sen seç bu sefer.
Şuraya da seçeceğim.
<laughs> Kağıdı köşeye koyabilirsin Sevimnur.
12.
Arkadaşlara da göster.
Evet arkadaşlar, 12.
12 çıktı. 12 hemen önde hadi. Şunları önüne al.
Hemen
Şunları çekelim.
alamıyorum. Heh, kaldırıyorum. Kaldırdım.
Ne çıktı hadi?
Sarımsak.
Sarımsak mı?
Ben bunu çok az seviyorum aslında.
<laughs> <laughs> Çok hızlı yedin. Çok kötü bir şey çıktı. Tüküreceksen tükür. Ama 5 saniye kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4, 5, 7, 8, 9, 10.
Kötü sen çıkar direkt aşağı. Aşağı aşağı. <laughs> Hadi. <laughs> Hadi. Hadi çok seviyordun ya. Devam ediyorum. Ben bu sefer çektim.
Evet.
Şöyle olsun. 2 1 1 2.
Evet, bana 2 çıktı arkadaşlar. O 2 mi?
Evet. Evet, kaldırayım yavaşça. İçinde
O zaman açayım mı?
aç.
Açıyorum. Açtım.
<laughs> Hayır.
Bunun ismini biliyor musunuz? Evet. Siz biliyor musunuz? Bunun ismi ne Sevimnur?
Ben bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bunun ismi Kamkat. Hiç kamkat yediniz mi? Yediyseniz hemen yorumlara yazın değil mi hadi?
Evet.
O zaman deniyorum.
Ben bunu istemiyorum. İyi ki bana gelmemiş. İyi ki bana gelmemiş.
Tadı çok eşki.
<laughs>
Ama güzel bir tadı var. Yok, çıkarmayacağım. Bu çok güzel. <clears throat> İlk önce eşki geliyor, sonra tatlanıyor. Kabuğundaki de. Ama güzel. Ben devam edeceğim. Sıra Sevimnur'da.
13.
13.
Dur, burada.
Ne o? Bakalım ne çıkacak.
Bakalım ne çıkacak. Bu ne?
Başörtü mü?
Ay.
Ne?
Neye benziyor bu?
Bilmiyorum. Kameraya da göster.
Yiyince anlarsınız.
İyi bir şey mi acaba? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Sen bunu önüne al da.
Bu ne ya? Kokusu çok kötü geldi.
Yok yok, öyle şey, kötü bir şey değil.
Bakalım tadına bakacak.
Keşke bir de bırak almasaydın.
Sevim Nur'un en çok sevdiği şey.
Sevimnur neydi? Çikolatalı sarımsak. Çikolata sarımsak. <laughs> Direkt çikolatadır o. İlk önce şey yedi ya, tadı değişti.
Yuttu mu?
Yutamayacak mısın? Hemen sayıyorum o zaman. 1, 2, 3. Çok kötüyse çıkar.
Tamam. Çıkar çıkar.
4. Yutamadığına göre bir cezamız olmasın mı?
Yok yok, tamam. Siz misafir olduğu için
Hemen suyunu iç, sonra hemen cezamızı verelim. Bir cezamız olsun bence, değil mi arkadaşlar?
o misafir ama.
Benim cezam yok ama ben yedim. Sonuna kadar bekledim.
Evet, sen sanıyorsun. O zaman sen bir ceza verelim mi hadi? Misafirimiz hadi, bu seferlik olmasın.
Evet.
Bir dahakine ama olacak. Bunları aşağı koyalım.
Tamam.
Ben seçeyim.
Seçtim arkadaşlar. Şimdi korkuyorum.
Bakalım hadi yine çıkacak, çok heyecanlıyım.
4.
4 arkadaşlar.
4, evet bu.
Yavaş.
Aldım.
Acaba ne çıktı?
Şimdi bakalım.
Bir.
Dur sakin. İlk önce nasıl hissediyorsun? Sence güzel bir şey mi var, kötü bir şey mi?
Güzel bir şey var bence.
Bakalım güzel mi? Size tahmin edin.
1, 2, 3.
Bence kötü bir şey. Aç. Bu ne?
Elma.
Yer elması.
Bilmiyorum, tadına bakacak.
Ona benziyor.
At hemen ağzına.
Patates. Patates.
Yok yok.
Patates. Çiğ patates.
Yer elması.
Bir yer almış.
Yer elması.
Bak kameraman dedi. Evet, yer elması. At hemen hepsini at. Hayır.
Hepsini atacağım.
Hepsini.
Evet.
Hepsini yemese ısırık yeter.
Tamam.
Çok yumuşakmış değil.
Ha. Isır. Tamam. Beğenirse zaten hepsini yer. Bence güzel bir şey. O zaman Muhammed yerken hepsini yiyeceksin hadi. Yiyebilirsin değil mi? Güzel bir şey bence de. O zaman ben hemen çekiyorum. Bakalım. Bana 10 geldi. Tamam. 4, 5, 6, 7, 8. Bu 10 mu? Kaç bu?
10.
10 mu? Ha, 10'muş. Hadi bakalım. O zaman bunları önümüze alalım.
Sonra güzel mi?
Bakalım bana 10 numara geldi. Açıyorum. Hazır mısınız? Nasıl hissediyorum?
Evet. 1.
Kötü hissediyorum. Bence çok kötü bir şey çıkacak. <laughs> 1, 2, 3.
1. 2. 3.
Lokum. Lokum.
Bakalım arkadaşlar. 10 numaradan lokum çıktı galiba.
Evet bakın.
O zaman hemen yiyorum. Çok güzel tadı bence.
Çok güzel.
Sude çok şanslı.
Çok evet. Bakalım diğerleri de bu kadar şanslı olabilecek mi? Bence değiller.
Bir kötü bir iyi, bir kötü bir iyi.
Size iyi şanslar bence. Bu el bence güzel çıktı. Bakalım.
5.
1,
Bu. Ha, bu.
5.
Bu 5 değil mi?
O beş.
Bak 1, 2, 3, 4, 5.
Bu. Bu 5 değil mi?
Evet. 7. 7.
Adım çok şekerli.
Kendimi iyi hissediyorum.
Nasıl böyle bir kutunun şeyine dokun. Bakalım. Tamam o zaman. 3, 2, 1.
1, 1.
Ya ben tebrik ederim. Bence bu kadar kutunun içinden tebrikler.
<laughs>
Seni de tebrik ederim.
Benim sinirim geldi.
O kadar sarımsak yediniz.
Benim sinirim geldi. Bir de en sevdiğim meyve benim.
Bir şey ama su iç geçer. Sevimnur yediğine göre sıra kimde?
Ben de tabii ki.
Hadi daha.
Ay.
Bakalım Muhammed'e ne çıkacak.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Böyle iyice karıştır, böyle karıştır, karıştır, karıştır. Çek bakalım.
Çek. Bir tane çek.
Tamam. Çıkıyor.
Ben biliyorum, ben korkuyorum.
O 7.
7.
Bu 7 olmalı.
7. Evet, 7 olmalı.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Bu 7.
Evet, o 7.
7.
Tamam.
7.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Okay.
Aç.
Şu an
Nasıl hissediyorsun? Bir böyle düşün. Düşüncelerini aktar.
iyi hissediyorum. Şu an bir kötü bir iyi.
Ağzı sarımsak kokuyor.
Bir kötü bir iyi.
Evet, evet, evet.
Bu videodan sonra dişini fırçala, tamam mı?
Şu an bir iyi. İyi. 1, 2, 3.
Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Kötü bir şey geldi.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Peynir.
Peynir.
Ama bir şeyli
Peynir.
Bol karabiber dök hadi.
peynir.
Ama
Ay, pul biberli peynir.
Bekle şunu alayım da.
Hemen at ağzına. Hemen hepsini. Tamam.
acıysa su içebilirsin. Su içebilirsin.
Ya. <laughs> Muhammed'i kaybettik. Hadi. O zaman çıkarmadan 10'a kadar sayıyorum. Çıkarma. Bence çıkarma, ceza yiyeceksin yoksa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bitir. <laughs>
Hadi o acı mıydı?
Yandın mı? Acı mıydı? Bence acıydı.
İlk başta yandım, sonra peynir tadı geldi.
Ha. O zaman o acıyı hemen dindirdi. Değil mi? Tamam.
Hala kokuyor mu?
Yapma. <laughs> Evet şimdi gerek yokmuş.
Ha, gerek yok şu an. O kadar acı değil.
<laughs> Ben yanardım.
Gerek yok.
9.
9. Evet.
Bakalım.
1 9 9
Bu 9 olmalı. Bu
Şu 9
9 4
8.
olmalı, evet.
Bu 9 mu?
Yok, 14.
Bu 14.
14 9 nerede?
9 hangisi? Onlardan biri 9.
9 9.
Evet. Bence güzel bir şey hissediyorum bu sefer.
Bence kötü.
Bence kötü. En güzel yer bana çıkıyor, bu ne ya? Bu ne ya? En güzel yer bana çıkıyor.
Ne çıktı?
Salata.
Salatalık.
Ama bir de iyi bakalım nasıl salatalık şu.
Salatalık.
Belki de sürpriz.
Koydun mu?
Yine sinirim geliyor. Bu ne ya?
Hadi belki de değişik bir salatalıktır. Çıkaramayacak değil mi ama çıkarmaması gerekiyor.
<laughs> Çıkacak mı?
Dur.
Şeker mi koydunuz?
Yok, şampuanlı.
Şeker mi koydunuz?
Evet, şekerli salata.
Karpuz gibi olmuş.
Şekerli salatalık.
Gerçekten çok güzel olmuş ama tadı. Karpuz gibi olmuş.
3 tane kalmış. Önce şunu çekiyorum.
18. Hiç sevmediğim bir sayı.
Yani sakin ol, sakin ol.
Benim en sevdiğim sayı 100.
18'i sevmiyor musun?
Nasıl bir şey hissediyorsun?
Kötü.
Nasıl 18'i sevmiyorsun ya?
1 1. O zaman başlayalım. 1 2 3. Bu ne?
Yemem ben bunu ama ya.
Bu ne?
Soğan.
Soğan.
Yemem.
Bana sarımsak geldi.
Ya
Bu niye yemek zorundasın? Bana sarımsak geldi.
çok şanslıyım videoda. Tamam.
Bana
Hiç yemem.
Ama
sarımsak geldi. Sen yemen gerekiyor. O daha kötü.
bak, ilkini kabul ettik konuksun diye. Bakalım bu sefer yemezsen bir cezamız olacak tabii ki de.
Aynen, cezalar kamera arkasında.
O zaman hayır.
Ucundan bir tadına bakayım.
Hayır, ye, at at.
Hepsini birden atacaksın.
At hepsini.
Hadi at diyelim. Ama sessiz bir şekilde. 1, 2, 3. At, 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 at.
At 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 at.
Tamam, 10 saniye dursun bir. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, Ceza.
Çıkar o zaman. O zaman biz hemen cezayı getirip geliyoruz arkadaşlar.
Ceza.
Arkadaşlar Seymur'un cezası geldi. Seymur'un cezası karabiberdi. Bir kaşık karabiber yiyecek. Ama bunu 10 saniye bekletmen lazım. Bu zorunlu bir şekilde. Yoksa bunu iki katını yiyeceksin. Tabii.
<laughs>
10 saniye bekleteceksin sonra su içebilirsin. Hazır mısın?
Hadi bakayım. Başla.
1, 2, 3. Hemen at.
Hadi.
Hemen at.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bence yut direkt. Direkt yut. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İçebilirsin. O yüzden hepsini yiyeceksin.
Ben de.
Sarımsak yedi çocuk ya. <laughs> Soğan yiyemedi. Seni tebrik ediyorum. Gerçekten. O sarımsağı nasıl yedin?
Son bir tane kaldı ya.
Tamam, bir tane seç, öbürü benim olsun. Bu da bana kaldı.
Ben 12 hissediyorum. 15 oldu.
Bence 18.
15 oldu.
Bu kaç?
Ben 15 hissediyorum.
Bu 10, bu 8. Bence 8 geldi sana.
Ben 15 hissediyorum.
8, 8, 8. 8. Dur,
Yeter
O zaman bu da sana
dur, dur,
Allah.
geldi.
dur, dur.
Allah bilir.
Bırak bir, bırak bir ben yapayım.
Bilir. Tamam da.
Bu da o zaman sana geldi.
Evet.
Dur. Peki. Peki bu da şöyle.
Aynı anda açalım mı hadi?
Evet.
Hadi bakalım aynı anda açalım.
Hadi aynı anda açalım.
Nasıl bir şey hissediyorum?
Şimdi Sevnur bence dinlenebilir çünkü cezasını hepsini atlattı.
Güzel. Güzel.
Sevnur sence bize ne çıkacak? Tahmin et.
Aynen.
Dokunabilirsin böyle. Hisset iyi mi kötü mü? Buna da hissedebilirsin burada. Kötü mü bilmiyorum.
Hadi o zaman.
Aynı anda.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Havuç. Ama neli?
O ne? Bu ne? Mayonez var da altın. Soğan mı? Mayonez soğan mı?
Soğan mı?
Ya video çok güzel gidiyordu.
<laughs>
Niye buna?
Bu neli?
Bu havuç direkt.
Direkt havuç bu.
Havuç değil mi bu direkt? Değil. <laughs> Neli? Limonlu mu?
Ama güzel tadı.
Ben bunu direkt yemeyeyim.
Cezası olsun.
Ben limonumu hemen bitirdim.
Ben bunu yiyeyim ya. Yiyeyim sonra yemezsem cezasını ver. Tamam. Atayım.
Geliyor hayatım.
<laughs> Ben bunu
Hadi.
Hadi.
Ama mayonez seviyorsun sen, yersin.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
5, 6, 7, 8, 9.
Ceza gelecek.
Hadi ceza.
Ceza hadi. Gelsin ceza bakalım.
Hadi o zaman.
Evet.
Ne geldi hadi ceza olarak? Senin ne geldi?
Türk kahvesi geldi ve 10 saniye ağzına tutacak.
Türk kahvesi.
Daha sonra su içebilirsin.
Tut. Tutmazsa daha ceza.
O zaman başlayalım mı?
Karabiber daha iyiydi ya.
<laughs> Ben de hepsi daha iyiydi yani.
O daha az yakıcıydı.
Hepsini de yedim.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İçebilirsin.
Öyle değil de hep mama yap.
<laughs>
Kahvesini karıştır.
İç bitir. Bitir istiyorsan.
Burnunuzu tıkayın.
Tamam.
Tamam. Evet.
İyiyim.
Arkadaşlar öyle bir koku var ki.
İyiyim tamam.
Bana koku.
Soğandan iyi bence.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Ben kusura
Önümüzdeki her şey bitti.
Hepsini bitirdiğimize göre bu sefer videonun sonuna gelmiş oluyoruz.
Evet.
O zaman like atıp
Abone olmayı
Videoyu beğenmeyi
unutmayın. Eğer bildirim zilini açarsanız
hemen videolarımızdan
haberdar olursunuz.
o zaman görüşürüz.
görüşürüz.